Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pet Simulator doksan dokuza devam ediyoruz. Bir dakika. Şey arkadaşlar, maalesef yorum gelmediği için Pet Simulator doksan dokuzdan devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir şey fark etmişsinizdir. Ee, şey yani bir hücum yok fark ettiyseniz ve elmasıma bakın. otuz sekiz milyon. Arkadaşlar ben dün oynarken huge, huge pet'i sattım. Bir dakika, onun yüklenmemiş ya. Ha tamam, yüklendi. Ben huge'u sat, fa-, sattım. Videoda huge alırız dedim yine. Hı. Ve şimdi arkadaşlar yeni huge almaya gideceğiz. Ve bir, ve bir videoda bir tane daha almaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bu arada var mıymış şundan? Aha varmış. Bunları çeviriyorum arkadaşlar. Bir buçuk bin elmas çıktı. Çok kötü. Bundan. Hadi yüzde beş. Hadi be. Zaten bunlar hiçbir şey yaramıyor. Bu mesela evet. Şimdi Trading Plaza'ya gidiyoruz. Zaten dün videoda çoğu şeyi gösterdim arkadaşlar size. Yani nelerim var nelerim yok. Ne yaptım bu event'te her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Ve bir dakika şuralara bir bakalım. Belki güzel huge falan var mı? Güzel huge'ler yok galiba ama. Bakalım bir buraya bakıyorum. Ama burada çok fazla huge varmış be. Muhtemelen buradakilerden almam diyecektim de yok ya. Bildiğin kazık ya arkadaşlar, almayın. Bunun kazık. bir milyon yirmi yedi milyon yirmi milyon daha kazık ya, kazık. Buradan almayacağız ondan dolayı. Hem de burada güzel huge'ler yok. Biz daha iyi huge'ler arayacağız arkadaşlar bugün. Yok aman gitsin. Şimdi huge seçeceğim ben. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı yaşadım. Ondan dolayı tekrar giriyorum. Arkadaşlar oyun tamamıyla bozuldu. Tekrar gireceğim. Hadi artık be, çalışsın artık. Arkadaşlar sonunda girmeyi başardım. Şimdi Trading Plaza'ya gidiyorum. Sabahtan beri oyunu açmak için uğraşıyorum ya. Her şeyi denedim. yirmi dakikadır onun için uğraşıyorum ya. Bu sefer yapacağım.
Oyun yüklenirse tabi. Arkadaşlar olmuyor. Bu ekrana kalıyor böyle. Arkadaşlar sonunda oyuna girmeyi başardım. Sonunda yani. Şuraya bakalım mesela. Ben buralara bakalım. Ondan sonra bence yani. Ondan sonra burada yani istediğimiz bir şey bulamazsak yine aramaya başlayacağız. İnşallah oyunu bozmam. Sabahtan beri oyunu bozduğum için. Bunu bırakın. Bu ne? Çok değişik şeyler var ama bayağı pahalı. Bayağı. Nasıl ya? otuz üç milyonmuş arkadaşlar. Dolandırıcı, bakın görüyor musunuz? Aha arkadaşlar, bizim önceki videoda aradığımız peti buldum. Hem de yirmi milyona. Alalım mı? Alalım arkadaşlar. Alalım alalım. Bunu alalım. Bunu alsak mı ya? Daha değerli bir şey mi alsak ya da bilmiyorum. Bir buralara bakayım. Güzel bir şey yoksa. Ne yapıyor ya bu adam? Şu bunu da alabiliriz aslında. Ama yok ya, dolandırıcı. otuz dört milyonmuş bu da. elli milyona satıyor adamı. Ben bir de bir huge'lere bakayım neler varmış diye. Arkadaşlar bir tane huge buldum ama değersiz bir huge. Onu alsak mı? Hala emin değilim. Şu. Huge Helicopter Cat. Yani ben İngilizce. Burada bunlar var mesela. Huge Holy Corgi mesela. Ben hangisini alacağım bulamıyorum yani. Bunu almam. Kötüymüş. Bu. Ne? Ha evet, ben bunu biliyorum ya. Ama çok pahalıdır, doğru. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Hoverboard'un üzerinde gezen bir kedi normal. Yani ama çok pahalı. Şöyle biraz daha bakayım. Bu ne? yirmi üç milyon. Acaba bunu alsak mı? Hatta arkadaşlar bunu alalım bence. Bu arada bakın benim Rainbow Pet'in normal hali. O bile elli dört milyon. Bu kırk iki milyon. Bunu alalım arkadaşlar. Büyük şövalye köpeği. Büyük şövalye İngilizcesini bilmiyorum. Ve var mı? Hadi olsun. Ne olur olsun hadi. Hadi hadi. Hadi var de var de. Ne olur yok deme, var de. Niye yüklenmiyor?
Yüklenmiyor ya. Tüm serverları arıyor herhalde şu an. Gitti. Yok mu? Yok mu ya? Nerede ki? Şimdi ben nereden bulacağım onu? Ee, yüklensin. Kromalar var burada. Kromaları geçtik de. Ya niye gözükmüyor? Arkadaşlar oyun bozulmuş. Heh, yükleniyor. Değil. Aha. Ama yok, yetmiş dört milyonmuş. Huge daha buldum diyecektim bir an. Ben o huge'u buldum, buldum arkadaşlar. Aha buldum. Arkadaşlar gidiyorum ben. Bunu alalım. Güzel fiyatı var. yirmi beş milyondan satıyorsa almayacağım. yirmi iki milyona kadar alırım. Kaç kaçtı ki bu? yirmi iki milyondu galiba ya. Neyse fiyatına bakarız gidince. Bak şu yukarıdaki yere koydularsa hemen başka server'a geçeceğim. Hiç uğraşamam. Orayla uğraşamam yani. Hiç sevmiyorum. Bütün elmasım boşa gidiyor sonra. Evet, hadi yüklen artık. Arkadaşlar bu arada sizi daha çok fazla beklettim. Dalmışım gitmişim, videoyu dondurmayı unutmuşum ya. Arkadaşlar ben yetişememişim bile. O kadar fazla bekledim ki zaten yukarıya koymuş. Yukarıya koyduğu için alamıyorum. Sabahtan beri bekliyorum bak. O kadar zaman geçmiş ki. Şu huge bile gitmiş ya. Sabahtan beri onu bekliyorum. Şu an bir daha deniyorum. Al yine aynısı oldu ya. Başka büyücü alacağız. Yapacak bir şey yok diyecektim. Hadi. Hadi bak bu sefer olsun. Arkadaşlar bu sefer olmasını bekliyorum. Ne olur bak yukarıdaki yere koydum demeyin. Almıyorum. Almıyorum ya. Arkadaşlar beni buraya ışınladı. Ya öf, yirmi beş milyon ya. yirmi iki milyona düştü. Nerede düştü?
Arkadaşlar başka huge alacağız. Yapacak bir şey yok. Herkes gidip yirmi beş milyona satıyor ya. Oyunun başında yirmi milyona alsaydık keşke ya. Öf. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir huge daha buldum. Şu. Bakalım bunlar var mıymış? Aha varmış. Varmış. Hadi. Hadi Allah'ım ne olur düzgün fiyatlı olsun. Sabahtan beri hiç yirmi beş milyona satıyorlar ya yirmi, yirmi milyonluk huge'u. Arkadaşlar düzgün fiyata bulduk sonunda. Allah'ım yarabbim sonunda ve alıyorum. Aldım arkadaşlar. Sonunda düzgün fiyatlı bir huge. Bence çok güzel bir huge arkadaşlar. Bakın on dakika olmuş. Şimdi videoyu bitireyim ben. Allah. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Bu video kısa oldu biraz ama. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Yani bu video bayağı bir kısa oldu. on dakika. on buçuk dakika tek. Çünkü yani yapacağımız bir şey kalmadı. Aslında bir dakika Robux harcayalım diyeceğim de yok, dört yüz Robux. Arkadaşlar dört yüz Robux'muş. <laughs> Robux'umu bitirmek istemiyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar. Videomuz sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve e, hangi oyunu istiyorsunuz bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.